Merhaba kanalımızın değerli izleyenleri. Bugün sizlere Nazım Hikmet Ran'ı tanıtmaya çalışacağım. Nazım Hikmet 15 Ocak 1902'de Selanik'te doğmuş, Heybeliada Bahriye Mektebi'nden mezun olmuş, Hamidiye Kruvazörü'ne güverte subay olarak atanmıştır. Daha önce yakalandığı zatülcenp hastalığı tekrar edince Sağlık Kurulu raporuyla ordudan çıkarılmıştır. Askerlikten çıkarıldıktan sonra milli mücadeleye katılmak üzere Anadolu'ya geçmiştir. Ancak Bolu'da öğretmen olarak kaldığı yıllarda güvenlik sorunu nedeniyle Moskova'ya gitmiştir. Moskova'da Doğu Üniversitesi'nde ekonomi ve toplum bilim okumuştur. İlk serbest şiirlerini de Moskova'da yazmıştır. Yurda tekrar döndüğünde çeşitli dergiler çıkarmış ve dergilerde şiirler yayınlamıştır. Bundan sonra da yaşamı tutuklamalar ve sürgünlerle geçmiştir. Akşam, Son Posta, Tan gazetelerinde Orhan Selim takma adıyla fıkra yazarlığı ve başyazarlık da yapan Nazım Hikmet, Türkiye'deki cezaevi yıllarından sonra hasta olması ve düzenli bir gelir edinememesinden dolayı çok zor durumda kalmıştır. Öldürülmekten de korkan şair Romanya bandıralı bir gemiyle tekrar Rusya'ya gitmiştir. Nazım Hikmet 3 Haziran 1963 yılında Moskova'da vefat etmiştir. Nazım Hikmet'in kaleme aldığı eserleri şunlardır. Şiir kitapları 835 satır, Kont ile Siya-U, Varan 3, 1 artı 1 eşittir 1, Sesini Kaybeden Şehir, Benerci Kendini Niçin Öldürdü? Gece Gelen Telgraf, Portreler, Taranta Babu'ya Mektuplar, Simavne Kadısı, Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı. Tiyatro eserleri, Kafatası, Bir Ölü Evi, Unutulan Adam. Okunması gereken şiirlerinden bazıları ise şunlardır. Bence şimdi sen de herkes gibisin. Salkım Söğüt. Ben senden önce ölmek isterim. Hasret. Sevgilim. Açlık ordusu yürüyor. Mavi gözlü dev. Tahir ile Zühre meselesi.
Seni düşünmek. Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Sizlere Nazım Hikmet'in şiirine konu olan Tahir ile Zühre hikayesinden bahsetmek istiyorum. Padişahın kızı olan Zühre ile vezirin oğlu Tahir'in ölümle son bulan aşk yolculuklarını anlatır. İkilinin birleşmesi Zühre'nin annesi tarafından mutlak surette engellenir. Sürgün edilen Tahir, Zühre'nin başka biriyle evlendirileceğini öğrenince geri döner. Tahir öldürülünce Zühre de buna dayanamaz ve kendi yaşamına son verir. Kabirlerinde büyüyen gül fidanı ve aralarındaki karaçalı geçmişlerini temsil eder. Hikaye sadece Anadolu'da efsaneleşmemiş. Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan gibi ülke veya bölgelerde de yaygın hale gelmiştir. Bu yaygınlık aynı doğrultuda farklılıkları da beraberinde getirmiştir. Nazım Hikmet de bu hikayeye atıfta bulunan Tahir ile Zühre Meselesi adlı şiirini Bursa cezaevinden gönderdiği bir mektubun arkasına yazmıştı.
Bilir misin hali nedir sultanım? Aklım yok başımda, kalmışım yarım. Divane gezerim, bu benim kârım. Ben aşka aşık, canım cananım. Gün geçtikçe artar ateşim narım. Yandıkça yanarım, tüter dumanım.
Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte, yani yürekte.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte.
Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi, Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi, Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.